Amazing Wire. Bu konuda bir şey diyecek misin Batu? Man?
Çılgın, çılgın kablo.
Batuman. Batuman Bogi. Yani o aradaki bir dört saniyelik boşlukta bunu Türkçe'ye mi çevirmeye çalışıyordun?
Yok. Çılgın bile değil, çeviremedim bile. Harika kablo.
Evet. Evet, evet.
Acayip kablo. Ee, isimli oyunumuz tamamen bedava olmakla beraber kendisini Android pazarda buluyoruz ve oyuna başlıyoruz hemen.
Evet, bakalım neymiş şimdi.
Oyun Flappy Bird'ün çakması. Ama nasıl?
Bayağı da kötü çakması galiba.
Fla- Flappy Bird'de böyle böyle basıyorsun. Bunda böyle böyle basarsan ölüyorsun.
Ha. Ha.
Bir. Böyle oynuyorsun.
Onu Flappy Bird'de de öyle öyle basmıyordun ki.
Ama böyle tık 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 gibi.
Evet. Ha.
Böyle yapıyorsun Flappy Bird'de.
Tamam.
Böyle, bu, bu öyle değil.
Bunu.
Bunda basıp bekliyorsun. Sen bastıkça yukarı çıkıyor, bıraktıkça aşağı iniyor. Ve oyun oynaması gerçekten anladığın üzere e, zor.
Hı.
Benim rekorum beş.
Biraz, evet, biraz grafik yapsalarmış.
Niye? Bu, bu aralar böyle, böyle oyunlar tutuyor biliyorsun.
Ne gerek? Ne gerek var zaten?
Aynen.
Zaten adam çakmış. Yani grafiği de mi bir yerden çaksaymış yani.
Aynen. Bu, bu, bu aralar böyle oyunlar gidiyor.
Kaç? Ha.
Aha üç. En iyi beş yapmışım zaten.
Evet.
Bu kadar. Başka ne marketi var, ne işte skor tabelası var. Arkadaşlarınla Facebook'ta kapış falan.
Neydi bu? Sinüs eğrisi miydi? Ne eğrisiydi bu?
Sinüs, kosinüs, e, zaman zaman bak şu an tanjant oldu. Bir sinüs oldu. Bak kosinüs şu anda.
Ha. Tabii.
Kotanjanta gittiği zamanlar var.
Hmm, matematik bilginden biraz yararlanalım artık, değil mi?
Aynen şöyle dönmelerimi gösterebilirim.
Boşuna, boşuna okumadık o. Okuyup bırakmadık o üniversiteyi.
Aynen beş sene.
Evet, beş senede iki sene geçip sonuçta okuldan atılıp, yani atılmasan atacaklardı yani sonuçta.
E, bir sene bitirdim. Atılmadım lütfen. Kendisi yok. Böyle menü, menüsüne bakacak olursak Home'da e, puanla işte ayarla bunu işte reklam falan.
Ha, böyle ev var, rate var falan. Bir de ben deneyebilir miyim?
Tabii.
Herhangi bir yere basıyor muyuz?
Tabii. Herhangi bir yere.
Oo,
Ya işte
evet.
ne kadar kolay olmadı.
Ya Flappy Bird'ün ilkinde yüz mü yapmıştın sen? Tövbe tövbe. Al bir yaptım en azından.
Bir. Ha bakın beşi geçebileceğim çok merak ediyorum.
Aha geçiyordum neredeyse. <laughs> Tamam, anlaşıldı.
De, demek ki oyun zor bir oyun.
Evet, bir herif oturmuş hafta sonu yapmış bunu.
Buradan
Demiş ki güzel oldu bu demiş. Bu ne ya abi ya?
Direkt.
Çubuklar, çizgiler, bilmem neler. Ya oyun, oyun bu değil ya.
Ah! O oyun değil işte metroda, e, vapurda, arabada, motorda asla olacak şekilde bir buçuktan.
Bogami oyun bu değil ya. Peki, peki ver ver. Puanını ver gidelim.
Bir buçuk.
Bir buçuktan bir buçuk.
Evet.
Ben de bir buçuktan bir buçuk verdim. Görüşmek üzere.
Bay bay.